Merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın, dün misafirim vardı. Yayın çekemedim. Video çekemedim daha doğrusu arkadaşlar. Bugüne nasip oldu. Önemli olan, yani biraz geç oldu ama önemli olan futbol maçından önce, yani Toto'dan önce video çekmek, ne kadar doğru tahmin edip etmediğimizi bilebilmek. Önemli olan dostluk, sohbet, muhabbet. Dediğim gibi önemli olan Toto'dan önce çekiyorum videoyu. Önemli olan ne kadar doğru yapabildiğimiz, ne kadar yanıldığımız, yanılmadığımız veya doğru bildiğimiz, onu ispat edebilmek, onu oynayabilmek. Eğer yetiştirebilirseniz arkadaşlar, bugünden sonra ben de bugün akşam oynayacağım. Gece oynayacağım.
Ana habere devam ediyoruz.
Ve uzatmadan ben arkadaşlar başlayayım.
Başlıyoruz. Milli arayı Samandıra'da geçiren Cengiz Ünder ekstra çalışmalarla güç 26 yaşındaki oyuncu forma şansı.
Şimdi İstanbul Hatay. İstanbul arkadaşlar Rize maçında hiçbir varlık gösteremedi. Rize maçında gösteremedi. Rize de gösteremedi. Hatay bugün Galatasaray'da yenen bir takım.
Fenerbahçe'de milli arada en yoğun geçiren isimlerden biri de Cengiz Ünder.
Güçlü bir takım. Bence Hatay bu maçı vermez. Bir küçük kupon yapacağız arkadaşlar. Küçük kupon. Bir de büyük kupon.
Sarı lacivertlilerin bonservisini deneyimli futbolcu, sakatlıklar nedeniyle bir süre tekrar yakalayamadı.
Sürem fazla yok arkadaşlar. İlk defa yayın çektiğim için, video çektiğim için sürem fazla yok. 15 dakika. 10 kısa kısa geçeceğim.
Cengiz Ünder sakatlıklar nedeniyle bu sezon karşılaşmada da oynayamadı.
Şimdi Hatay arkadaşlar İstanbul'dan kalkıp güçlü bir takım.
Son olarak Adana Demirspor mücadelesinde 15 dakika süre alan 26 yaşındaki futbolcu milli arada Samandıra'dan çıkmadı.
Hatay bu maçı vermez. Küçük kuponlara ben diyorum arkadaşlar 2. Maç sonu 2.
Yıldız oyuncu milli takımın oyun felsefesini deneyimlemek için milli takım kampına katılmıştı.
İstanbul Hatay maç sonu 2. İkinci maç Gaziantep Ankaragücü.
İstanbul'da yapılan 4 maçlık yer alan Cengiz daha sonra aday kadrodan çıkarılmıştı.
Arkadaşlar Gaziantep Alay biliyorsunuz Alay 3-0 yendi.
Cengiz Ünder milli aradan sağlam ve güçlü dönmek için Samandıra'da ekstra çalışmalara devam etti.
Gerçekten Alay'ı da güzel oynadı. Alay'ı da güzel oynadı.
Antrenmanlarda esneklik tavrıyla dikkat çeken 26 yaşındaki futbolcu yarın karşısında forma şansı bekliyor.
Ama bir türlü gol atamadı. Şanslı atamadı. Antep de ofansif oynuyor. Alanya'da.
Euro 2024'ün ülkesi Fenerbahçe formasıyla çıkış yakalamak isteyen Cengiz İsmail Kartal'la özel bir çalışma yaptı.
Antep ama şansını değerlendirdi ve golleri buldu. Antep arkadaşlar kendi sahası daha kuvvetli bir takım.
Heyet, hem mental hem de fiziksel çalışmalarla 26 yaşındaki oyuncuyu sezona
Ankaragücü bu son zamanlarda iyi gitmiyor zaten. Bence Ankaragücü maçı alamaz. En fazla beraber olur arkadaşlar. Gaziantep Ankaragücü maçı 1-0.
Fenerbahçe'nin João Pedri, Fred, Djiku ikilisi milli arada Samandıra'dan Futbolunun bugünkü maçında oynaması bekleniyor.
Gelelim maça, 3. maça. Konya Kasımpaşa. Konya geçtiğinde arkadaşlar son 15 dakikada olsa maçı bırakmaz. Ne olursa olsun.
Fenerbahçe'de teknik direktör İsmail Kartal, Fred ve Djiku'nu Fatih Karagümrük maçı için
Bak Trabzon bile zor yendi. Özellikle son dakika 15 dakikada çok saldırır.
Alexander Djiku'yu da gol Fred ise kendi isteğiyle sakatlık yaşamıştı.
Defans arkasına özellikle ortalar ortalar çok saldırıyor. Kolay kolay bırakmaz arkadaşlar.
Tedavisine devam eden futbolcunun milli arada katılması bekleniyordu.
Yeni hoca da geldi ki onun da tabii performansı var.
Ancak iki oyuncu da bu süreçte tam anlamıyla iyileşmedi.
O yüzden Konya'da arkadaşlar diyorum yani sürpriz oynamak isteyenler hani bir kulüpte bazı sıkıntılar var.
Brezilyalı orta saha resmi olarak çalışmalarına devam ediyor.
Evet. Hoca yok, başkan yok, doğru bir şey yok. O yüzden ama Konya bu maçı vermez arkadaşlar.
İsmail Kartal maç gününe kadar sağlık heyetinden Fred ve Djiku'yu hakkında Ancak Döneminde Djiku açık oynama ihtimalinin çok ifade edildi.
Eğer sürpriz oynamak isteyen varsa 1-2. Normal oynamak isteyen varsa 1-0 küçük kuponda.
İsmail Kartal Manchester karşısında genç futbolcuya şans vermeyi düşünüyor.
Bu küçük kupon arkadaşlar. Bir de büyük kupon vereceğim. Şimdi Galatasaray Alanya. Fazla konuşmaya gerek yok.
Maçta oynayacak Sivasspor Fener alanında hazır hale gelmesi hedefleniyor.
Galatasaray zor da olsa bu maçı alır arkadaşlar. Alanya da güzel oynuyor ama zor da olsa bu Galatasaray maçı alır. 1. Galatasaray Alanya maçı 1 arkadaşlar.
Yarı forma giyemeyen Djiku yeniden forma
Kayseri Adana maçı. Gerçekten kapatılması gereken maç. İddialı oranlar Adana'ya veriyor. Ama ben Adana'nın Fenerbahçe maçında gördüm.
Fenerbahçe'nin golü Alexander Djiku sakatlığını atlatıp sahalara dönmek için gün sayıyor.
Çok pasif. Kayseri kendisi çok güçlü.
Fransa basınından Foot Mercato'ya konuşan tecrübeli oyuncu, ne yazık ki sol bekte oyunun sakatlık oldu.
Yani ofansif de oynuyor. Adana da ofansif oynuyor. Ha, maçın olur aslında arkadaşlar kapatması oluru aslında direkt 0.
Bundan sakatlığım ve İsmail oyun oynayacak. Ömründe tekrarlamaması için her türlü çalışmayı yapıyorum ifadelerini kullandı.
Direkt 0. Ama Kayseri'nin ben maçı kendi sahasında vermeyeceğini tahmin ediyorum.
19 ay yaptıktan sonra 3 maçtır kazanamadıklarını belirten Djiku, yıl içinde böyle bir durumun yaşanacağını biliyordum.
1-0 diyorum arkadaşlar. Orana ben bakmam kolay kolay. Ben zaten toto yapmadan önce pazartesi günleri olsun, pazar günü olsun hiçbir oranlara bakmam.
Çünkü bütün serilerin bir sonu var. Ama endişelenmiyorum. Tekrar yoluma çok hızlı bir şekilde döneceğiz çünkü mükemmel kadro çok çalışkan, centilmen karakter, kazanma zihniyetine sahip bir kulübüz.
İstatistiklere bakmam. Zaten az çok 15 tane maç var. Hepsinin çoğunu biliyoruz arkadaşlar. Bakmaya gerek yok. Gönül köy kulağı istemez.
Umarım antrenmanda küçük detayları mükemmelleştirerek Şampiyonlar Ligi'ne hazırlanacağız, dedi.
Ha, bazı dış etkenler oluyor da bizimki ligde kaos ligi.
Süper Lig'de mücadelesi dışındaki oyuncu, Türkiye'de mücadelenin yendiği lig olduğunu söyleyebilirim.
Bazı şeylere bakıyorum, hakemlere bakıyorum arasında. Biraz bırak, takımları bırak. Şimdi hakemlerle uğraşıyoruz arkadaşlar. Onlara da bakıyorum.
Portekiz veya Hollanda Ligi gibi daha iyi performans göstermesi gerektiğini Ligin kuvvetli ve
Yoksa ben takım az çok kendini belli ediyor zaten. Biliyor zaten az çok. 15 takımda bilmezsek daha ne yapalım. Şimdi Kayseri arkadaşlar ben 1-0 diyorum.
bizim oyunculara katılmaya hazırlanan etmeyi hedefliyor ancak şeklinde konuştu.
Normalde 0. Ha, kapatabilir, kapatabilir bak. Büyük kuponu kapatabilir. 1-0. Ama kapatan kapatsın arkadaşlar. Büyük yani oynamak isteyen imkanı olan arkadaşlar kapatabilir.
Süper Lig'in haftasında yarın sahasında Corendon
Bütçesi olan arkadaşlar kapatabilir. Gelelim Antalya. Antalya Rize.
Süper Lig'e galibiyetle
Arkadaşlar Antalya çok güzel oynuyor. Antalya çok güzel oynuyor. Şimdi ne diyeyim? Ankaragücü karşısında da çok iyi oynadı arkadaşlar. Ne oldu maçı? 4-0 aldı.
Sarı Kırmızılılar ilk Şampiyonlar Ligi'nde puan arasında ağırlayacak.
Ben Ankaragücü'yü beğeniyorum. Oynayışını beğeniyorum arkadaşlar. İki Ankaragücü de ofansif oynar.
Önünde Sakaryaspor'a yenilerek ilk mağlubiyetini yaşayan Kırmızılar 3 maçlık galibiyet serisini sona ermişti.
O da oynar. Ama ben diyorum Rize de ofansif oynayacak. Ama Rize İstanbul maçını da gördüm. Fazla bir şey gösteremedi arkadaşlar.
Formasını giyen Fenerbahçe'nin averajla gerisinde yer alan Sarı Kırmızılılar, derbi karşısında yeni bir seri başlatmayı hedefliyor.
Varlık gösteremedi. İstanbul maçında bile İstanbul'da pozisyona giremedi. Rize bir golle attı. 4. 5. dakikada bir gol attı. Üstüne yattı arkadaşlar. Yani Rize de oynayamıyor. Şu anda oynayamıyor. Antalya karşı hiç oynayamaz. Antalya direkt banko 1 arkadaşlar. Samsun Beşiktaş.
Oyuncusu bulunmayan Galatasaray'da Arjantinli yıldız Mauro Icardi sakatlığını sağlam atlattı.
Bununla konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Sivas maçını gördük.
Son Beşiktaş'a ileyle çıkan Arjantinli yıldız artık sağlıklı bir şekilde kadroya dönecek.
Beşiktaş zor da olsa 10 kişi de olsa Samsun'u yener arkadaşlar. Direkt 2. Sivas, Samsun'u Beşiktaş zor da olsa yener arkadaşlar. Direkt 2. 10 kişi de olsa yener.
Sarı Kırmızılılarda Mustafa Hasan sarı kart cezası bulunuyor.
Gelelim arkadaşlar Fenerbahçe Karagümrük. Bu da fazla konuşmaya gerek yok.
İki oyuncu kart görmeleri halinde 14.
Evet, Karagümrük bazen sürpriz yapıyor ama arkadaşlar Fenerbahçe'nin bu oyuna göre yapamaz bence.
haftada Kasımpaşa Pendik maçında görev yapamayacak. Galatasaray bu hafta çıktığı son 5 maçta mağlup olmadı.
Bu maçta direkt banko 1.
Sarı Kırmızılılar geçen yıl Hırvatistan maçında Giresunspor'u yenerek Fatih oynadığı karşılaşmalarda 20 galibiyet 1 beraberlik aldı.
Başakşehir Pendik. Başakşehir bu maçı arkadaşlar almazsa diyoruz ya her zaman ha patlayacak, ha patlama yapacak, bir türlü yapamadı. Ama bu sefer yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Özellikle Pendik'e karşı bu maçı mutlak alması lazım. Küme düşme grubundan çıkması lazım. Arada 3 puan falan var. Bence kesin Başakşehir bu maçı alacak.
Ömer Erdoğan'la başlayan Galatasaray Karşılarını bitiren Alanyaspor'dan tüm puan aldı.
Ha sürpriz oynamak isteyen varsa arkadaşlar 1-2 oynayabilir büyük kuponda. Başakşehir 1. En fazla 0.
Sırada 4 maçtır kaybeden Turuncu Yeşilliler Galatasaray maçında çıkışa geçmeyi yapıyor.
1-0. Onu da arkadaşlar diyelim gelelim zurnanın zıt dediği yere. Şimdi Frankfurt Stuttgart. Frankfurt zaman hayat maç sahasında yenilmemiş arkadaşlar.
Galatasaray formalı Saat 19'da başlayacak.
Stuttgart'a yenilmemiş. Bakın yenilmemiş.
Karşılaşmayı Ali Can Turan yönetecek.
Şimdi Stuttgart evet iyi. Sürpriz yapabilecek takım evet. Aslında normalde kapatılması lazım.
Kızlarla buluşan Beşiktaş'a ilaç
1-2 veren de var. 1-0 veren de var. Bu maç 3 ihtimalle maç. Ama Frankfurt kendi sahasında yani daha üst tarafa çıkmak istiyorsa özellikle bu Stuttgart gibi takım eline yakalamışsa bırakmaz.
Sezon başında Beşiktaş'ın
Stuttgart geçen sene sonlarda oynuyordu arkadaş. Son. Küme düşme grubundaydı. Küme düşme grubundaydı. Zor kurtuldu.
sağlık ekibinden
Frankfurt golcü bir takım. Stuttgart golcü bir takım.
Aboubakar,
2.5 olur mu? 2.5 olur tabi.
Koli,
Ama Frankfurt bu maç kendi sahası vermez arkadaşlar.
6 futbolcu Samsunspor sahada
1-2 de diyebilirsiniz. 1-0 da diyebilirsiniz. Kapatabilirsiniz. Ama ben 1-0 diyorum arkadaşlar. 0'ın dışına çıkmaz bu maç. Kendi sahasında vermez. Frankfurt vermez. Manchester Liverpool. Bunda fazla konuşmaya gerek yok. Manchester sahasında hayatta vermez Liverpool'a.
Siyah beyazlılarda şu an için sadece iki oyuncunun
Liverpool'da yeni takımlar zaten alt yendiği takımlar arkadaşlar. Burnley,
2 hafta sağlarda yuvarlanması bekleniyor.
Bournemouth,
İki ismin de Fenerbahçe'nin hepsine yetiştirilmesi bekleniyor.
Fulham. Yeni takım üst liglerin bir takım var. Üst tarafta bir de takım var. O da Tottenham.
Saçları Samsunspor maçının
O da iki kırmızı kart gördü arkadaşlar. İki kırmızı kart gördü. Dikkat edin bak.
tecrübeli teknik adam yerine şans verdiği Muleka'yı
Chelsea'nin evet sakatları azaldı ama Manchester ölü üstü olsa bu Liverpool'u yener arkadaşlar.
değerlendirmeyi kanattan ihtimali yüksek.
Manchester Banko 1. Newcastle United'e gelelim arkadaşlar. Newcastle Chelsea. Newcastle arkadaşlar şurada dikkat etmesi gereken bir şey var. Bu Newcastle maçına 1-0 derim. Ama normal 1-0 derim. Yalnız Newcastle'ın 10 sakatı var.
Beşiktaş Başkan adayı rakibi Hasan
O beni biraz düşündürüyor. Chelsea biraz çıkışa geçti ama yeni takımlar zaten aşağı tarafta olan takımlar. Küme düşme durumunda olan takımlar. Ama Newcastle bakın düşünün arkadaşlar 10 sakatı var. Bournemouth'a yenildi. Deplasmanda Bournemouth'a yenildi. Deplasmanda Manchester United yenen takım.
Seçim tarihi yaklaşırken adaylardan açıklamalar gelmeye devam ediyor.
Kendi sahasında vermeyen takım. Bak Bournemouth'a yenildi arkadaşlar.
Sohbet toplantısında basın mensuplarıyla bir araya gelen Serdar Sonra yapılan sağlık operasyonu yapıyor dedi.
Chelsea biraz çıkışa geçti. Tabi büyük maçlarda Chelsea sürpriz yapabilecek bir takım. Ben o yüzden arkadaşlar 1-0 vereceğime 1-2 diyorum arkadaşlar bu maça.
O onun benim arabam var.
1-2.
Camianın bunlara karlı Hasan Arat algıya transfer yapmak, camianın kavgalara ihtiyacı yok.
Atalanta Napoli. Atalanta Napoli evet.
Ile alakalı herhangi bir durum yok.
Bu maçı da ben 1-0 derim normalde.
Hasan Arat da kendi bağımsız açıklaması.
Ama sürpriz yapabilir, Napoli yapabilir.
Genel kurulunda ise bana yeter, ve buna ihtiyacım yok ifadesini kullandı.
0 da olabilir. Kapıdan kapatsın arkadaşlar. Bak bu maçı kapatın. Juve büyük maç oynayacak, büyük kupon yapacak arkadaşlar.
Hayali projelerle camiayı adeta hayale sürükleyen Erdoğan, Serdal Adalı Hasan Arat'ın kendisini daha önce yönetimine davet ettiğini söyledi.
Özellikle arkadaşlar. Bak bu maçı kapatabilir. Atalanta Napoli. Juventus Inter.
Adalı, biliyorsun gelsin basketbol şirketi bildiği anladığı işler.
Kapatın bu maçı. Zaten 5 maç var arkadaşım. Mantığınızı kullanın.
Aynı ben de yaptım.
Juventus Inter maçını kapatın.
Bir sene boyunca seçime beraber yürüyelim, sen gel kafasında başladı.
Atalanta Napoli maçını kapatın. Eintracht Frankfurt Stuttgart maçını kapatın.
Her seferinde de herhangi bir yönetimde görev almak istemediğini söyledi.
Manchester 1 deyin.
Ne zaman ki aday oldu, maalesef çevresindekiler bir mafya işine benzetmesinin içine girdiler.
Newcastle'ye 1-0 veya 1-2 deyin arkadaşlar. 5 maçı bir garantileyin şöyle. 5 maçı garantileyin.
O noktada da iyi ki aday
Geri kalan tüm maçlar zaten garanti maçlar, banko maçlar belli.
Transfere dair de önemli açıklamalar yapan Serdal Adalı, şöyle kullandı.
5 maç. 7 maç 7 maç banko çaksa, banko gelse etti 12 arkadaşlar.
Transferler kısmında da biliyorsunuz Mehmet Özyürek Hoca sportif direktör olarak görev yapacak.
Fazla bir gerek yok. Şimdi Atalanta Napoli arkadaşlar 1-0 verin. 1-2 de verebilirsiniz.
Transferlerle ilgili şu anda
Ben 1-0 vereceğim. Atalanta kendi sahasında kolay maçı vermez.
mevcut ekibimiz var.
Inter'e karşı da arkadaşlar iyi oynadı. Ama son dakikalar yediği bir golla yenildi.
Genel scout ekibini daha da güçlendirdik.
Yenildi.
Bunun yanında yurt dışında da bir scout ekibimiz kuracağız.
O yüzden ben Napoli sürpriz yapar mı? Yapabilir. İsteyen arkadaşlar 1-2 de oynayabilir.
Bazı oyuncularla yollarımızı ayıracağız.
Ben 1-0 oynayacağım.
Ardından da yeni transferler gelecek.
Büyük ihtimalle 0 da olma ihtimali var. Kolay Atalanta kendi sahasında teslim olmaz arkadaşlar.
Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan Bordo Mavililerin
Sürpriz oynamaksa 1-2 oynayabilir arkadaşlar. 1-2. Ben 1-0 oynayacağım. Juventus.
Abdullah Avcı ile çıkışa geçen Trabzonspor'da şampiyonluk umutları da arttı.
Juventus arkadaşlar defansif oynayan takım. Inter çok ofansif oynayan takım. Juventus'a göre.
Kulüpler arasındaki puan farkını Bordo Mavililerde Başkan Ertuğrul Doğan adına taraftara olumlu mesajlar verdi.
Juventus ama arkadaşlar öyle bir forvet ayakları var ki, golcü ayakları var ki. Adamı uzaktan kardeşim topu kaleyi gördü mü vurdu mu gol kardeşim.
Şampiyonluktaki mücadeleyi belirten Doğan, Abdullah Avcı'nın çok sıkıntılı süreçleri birlikte aştık ve sonunda ulaştık.
Vurdu mu gol atıyor kardeşim. Ayakları iyi. Forvet ayakları iyi. Golcü ayakları iyi.
O yüzden nerede olacağımızı çok iyi biliyoruz.
Inter çok saldırır.
Herkes görevini en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyor.
Çok gol pozisyona giriyor ama atamıyor. Zaten Juventus'a yenilme sebebi de bu zaten.
Maddi manevi üzerine düşeni yaparsa sonraki sene şampiyon olacak.
Juventus'a yenilme sebebi bu arkadaşlar. Juventus o yüzden bakın maçlara hep Juventus iki kere geliyor arkadaşlar.
Trabzonspor isyan, mücadele ve
Bir geliyor gol atıyor.
takımın içerisinde olmaması gibi bir durum söz konusu değil ifadelerini kullandı.
Bir geliyor gol atıyor arkadaşlar. Ama Inter 10 kere pozisyona giriyor atamıyor kardeşim. Atamıyor. Atarsa yener. Inter de o yüzden iyi oynuyor işte. O yüzden Inter'e iddia oranı Inter'e veriyor arkadaşlar. Çoğu veriyor. Evet Inter Juventus'un iyi oynuyor. Ofansif olarak iyi oynuyor. Pas olarak iyi oynuyor. Çok gol pozisyona giriyor ama atamıyor.
2020-21 Trabzonspor'da ilk kez göreve geldiğinde Erdoğan'a kulübün efsane teknik direktörü Ahmet Suat Özgür ve Okan Künel ünüyle yer aldığı fotoğrafları Bastırmış.
Juventus da burada defans sağlam arkadaşlar. Juventus bir geliyor 3 kişiyle arkadaşlar. 3 kişiyle gol pozisyona giriyor. Uzaktan bir vuruyor gol. Yeter kaleye görsün. Atıyor arkadaşlar. Ne yapacaksın?
Biz duvarlara boş bir çerçeve koymuş ve gerekçesini de şampiyonluğu çerçeve diye açıklamıştı.
Ha bu maç 2 de olabilir tabi. 0 da olur, 1 de olur. Juventus da Inter'i böyle yakalamışken, liderliği yakalamışken alır arkadaş, alması lazım.
Kazanılan şampiyonlukla o döneme yeni başarılı teknik ikinci döneminde de tesislerde toplamalara Başkan Avcı'nın görevi doğrultusunda duvarlar duygularını ortaya koyan
Geçen sene hakkını çok yediler Juventus'un. Çok puanı sildiler. Bu yüzden Inter yakalamışken Juventus Inter'i öyle yakalamışken liderliği alacakken ölümünü oynar, bu maçı vermez arkadaşlar.
futbolcuların motivasyonunu arttırmak amaçlı yapılan çalışmada şampiyonluk yapılan Trabzonspor'da inadıyla şampiyon Trabzonspor, Ligde Galatasaray var ve şampiyon Trabzonspor yer aldı.
0. Doğru, normalde 0. Ha nereye dönerse iki taraflı döner arkadaşlar. Büyük kupon oynamak isteyen, büyük kupon oynamak isteyen kapatsın arkadaşlar. Bakın. 5 maçtan Eintracht Frankfurt Stuttgart, Juventus Inter, Atalanta Napoli kapatın.
Türkiye Futbol Federasyonu Tahsil Kurulu, Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan ve Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur'a verilen cezalar
Manchester 1, Newcastle United'de 1-0 da veren. Çünkü ama bak ben 1-0 diyecektim. Normalde Newcastle 1-0.
Türkiye Futbol Federasyonu Tahsil Kurulu Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan'la Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur'a Spor Kurulu tarafından verilen cezalarda indirim yaptı.
Ama 10 tane sakatı var arkadaşlar Newcastle'da. Benim düşüncem bu. Yoksa ben Chelsea'ye vermem. Normalde bu maçın hakkı 1-0. Ama sürpriz olarak oynayalım diyorum. 1-2 diyelim Chelsea'ye de. Ettim 5 arkadaşlar.
Türkiye Futbol Federasyonundan yapılan açıklamada Fenerbahçe Trabzonspor maçının ardından basın mensuplarına verdiği röportajda yer alan hareketi nedeniyle 45 gün ve 210 bin lira para cezasına çarptırılan Ertuğrul Doğan'ın itirazının incelendiği Kulübün Başkan Doğan'ın cezasının 30 gün 42.857,14 lira yükseltilmesine karar verdiği aktarıldı.
Ha büyük kupon arkadaşlar, bak büyük kupon yapan arkadaşlar. Ben şimdi sürem doluyor o yüzden arkadaşlar. Hatay'a 0-2 deyin. Başak Gaziantep'e 1-0 deyin. Konya'ya 1-0 deyin. Galata'ya 1 deyin. Kayseri Adana'ya işte kapadan kapatsın veya 0 deyin arkadaşlar.
Hakem ve diğer müsabaka görevlileri açıklamaları gerekçesiyle verilen 200 bin lira para cezasının toplandığı ifade edildi.
Antalya Rize'ye 1 deyin. İmkanı varsa 1-0 diyebilirsin Antalya Rize'ye. Samsun Beşiktaş'a 2 deyin.
Galatasaray Sportif AŞ Başkanı Erden Timur'a medyaya verdiği demeçte sportmenliğe aykırı hareketi, hakem ve diğer müsabaka görevlileri hakkındaki açıklamaları nedeniyle uygulanan
Fenerbahçe'ye 1 deyin. Başakşehir Pendik maçına 1-0 belki arkadaşlar. 1 olacak da 1-0 deyin. Sürpriz oynamak isteyen 1-2 diyebilir arkadaşlar.
ve 143 bin lira para cezasında indirime gidildi.
Sivas Trabzon 0-2 deyin arkadaşlar.
Kabul etmeyen güne para cezasının da 100 bin liraya indirildiği kaydedildi.
Sivas Trabzon. Eintracht Frankfurt 1-2 deyin arkadaşlar. Veya kapatın. Büyük oynayacaklar kapatsın arkadaşlar. Normalde 1-0 arkadaşlar.
Konu olacağı
Man City Liverpool 1, Newcastle Chelsea 1-2, Atalanta'yı büyük oynayacaklar kapatsın arkadaşlar.
İngiliz medyası Anlamı
Juventus'u büyük oynayacaklar kapatsın arkadaşlar.
Takım Euro 2024'e tekrar gidiyor.
Anladın mı arkadaşlar? İstanbul Hatay'a 0-2, Antep Ankaragücü 1-0, Konya 1-0, sürpriz oynayacaklar 1-2, Konya Kasımpaşa'ya 1-2, Galatasaray 1, Kayseri Adana 1-0, büyük oynayacaklar Kayseri maçı kapatabilir.
Türkiye ikinci oynarken kura çekimi geçirdi. İstanbul kentinde yapılacak Euro 2024 belli olacak.
Antalya 1, Beşiktaş 2, Fenerbahçe 1, Başakşehir 1, 2 sürpriz oynayacaklar için. Sivas Trabzon 0-2, Sivas Trabzon küçük oynayacaklar için 0.
Eintracht Frankfurt kapatabilirsiniz.
Sezonu yaptığını görmek nasıl olacağıysa merak Akademinin eğitimi arayan medyası Euro 2024'e odaklanmasını belirtti.
Mainz diye 1, Newcastle'ye 1-2, Atalanta Napoli kapatın. Juventus'u kapatın arkadaşlar. Bunlar bu büyük kupon dediğim kupon forma oynayacaklar için olabilir. Ama diğer oynadığım arkadaşlar normal oynayan arkadaşlar oynayabilir arkadaşlar.
Eşleşmeleri için
Yani kusura bakmayın arkadaşlar, zamanda kısıtlı olduğu için fazla anlatamıyoruz, konuşamıyoruz.
verdi. Ülke İtalya ve İskoçya'dan mücadele edecek.
Tekrar ben video çekeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Biraz sonra bir daha çekeceğim arkadaşlar.
Simülasyonu Fransa olmuştu.
İddia da vereceğim arkadaşlar. En az 12 maç.
Birinci grup Almanya, Danimarka, Çek Cumhuriyeti, A.
12 maç. Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
İkinci grup İspanya, Arnavut.